Türyan Tekelioğlu tarafından kaleme alınan bir kitap. kırkında kırk kadın. Bunlardan birisi de Nuray Edebali, uçmayı isteyen kelebek gibiyim diyor. Türkiye vücut şampiyonu Bostancı, elinde kaşık, çocuğunun arkasından koşan bir anne anlatılıyor değerli arkadaşlarım. Şu anda kırk bir maşallah diyoruz. Hayat toz pembeydi diyor. on sekiz yaşındayken ağabeyimi askerde kaybettim. Daha sonra kanser olan annemi, iki yıl geçmeden de babamı kaybettim diyor. Ve iki ablam bir erkek kardeşim de çil gibi dağıldı diyor. Bu kadar sıkıntıya ancak spor sayesinde katılabildim, katlanabildim. İlk vücut yarışmasında Türkiye ikincisi oldum. Fakat rakibim diskalifiye edince bu sefer birinci oldum. Hayata sporla sarıldım. Spor alanında bu sene kendimi aştım. Güzel bir şampiyonluk yaşadım. Oğlum da hep yanımdaydı. Evimde, aşkımda kendimi açtım, cesaretlendim. Sessiz olan çığlığımın sesli bir şekilde çıkmasını istiyorum. Elimde şimdiye çevremde hak etmediğim bir davranışı ve sözü görmek, duymak istemiyorum. Gördüğümüz gibi Türkiye vücut şampiyonu bayanımız kırk bir yaşında. Evet değerli arkadaşlarım. Ve yeni bir hedefim var diyor. Dünya şampiyonu olmak. Bu sene Guinness Rekorlar kitabında yetmiş yedi yaşındaki bir kadının vücudunu gördüm. Ben de hedefime kilitlendim ve rampada hazır bir füze gibiyim. Her zaman heykel gibi güzel bir vücuda sahip olayım diye çalıştım ve geçen günlerde bir mağazaya girdim, bir eşofman altı deniyordum. Gayri ihtiyari bir şeyi elimi uzattım. İki tane müşteri girdi. Kollarımı görünce şoke oldular. Halbuki vücudumu ben abartılı bulmuyorum diyor. Çok zor günlerim oldu. Hep sporla üstesinden geldim. Mesela eşimin sağlıksız olduğu günlerde yine şampiyonluklara çıkardım. Her zaman hayata sarılma gayem spor oldu. Spor yaparken kendimi unutuyorum, mutlu oluyorum. İnsanın tenis oynaması gibi bir şey. otuz üç yaşından sonra kırkta yeme özgürlüğüme kavuştum. Vücudum durduk yerde yakmaya başladı. Kaslarım, makinelerim sayesinde istediğim gibi yiyorum. Adale yapmak için vücudumun kilosuna göre çok miktarda protein almam gerekiyor. Ve bu yüzden çok çok değerli arkadaşlarım, utana utana söylüyorum delikanlılar sorduğum zaman pazınız kaç diye. Pazım budur değerli arkadaşlarım. Takipte kalınız.